Herkese merhaba, ben Doğa, yeni bir içerikle birlikteyiz. Bu içerikte Marvel Comics'teyiz. Daha önce Goblin türleri için yapmıştım. Şimdi de Ghost Rider türlerinin üzerinden bir geçeceğim. Yine Goblin türlerinde olduğu gibi ki linklerini yukarı aşağı koydum. İstediğiniz yerden bakabilirsiniz. Adlarına değinmezsek ayıp olurları hızlıca toparladım. Ardından da ağır toplara geçtim. Ve kronolojik sırayla, yani ilk çıktığından günümüze doğru neler olmuş bir baktım. Bu videodaki bilgilere dair ufak da bir detay. İlk Ghost Rider'ı anlattığımda, daha doğrusu bu videoda ikinci yer dokuz numarayı anlattığımda Ghost Rider'ların güçlerini genel adlarıyla özetledim. Ondan sonrakilerde tekrar tekrar aynı bilgileri vermemek adına aynı Iron Man serisinde yaptığım gibi sadece o Ghost Rider özelinde farklı bir özellik varsa onu söyledim. Yoksa temel Ghost Rider güçleri deyip geçtim. O bilgiyi de vermiş olayım. Dolayısıyla bakalım Ghost Rider'ın türleri, tipleri nelermiş. Başlıyoruz efendim.
En popüler on tanesine bakacağız ama ondan önce birkaç tanesine kısaca değinelim. Yamuk yumuk hayvan karakterleri bilinen Dünya sekiz bin üç yüz on birde Goose Rider, bin dokuz yüz seksenlerden beri çizgi romanda görünmeyen ve Ghost Rider'ın parodisi olan bir çeşit var. Agents of S H I E L D dizisindeki Phil Coulson'ı anmadan olmaz. Ayda'yı pişirmişliği her daim aklımızda. Bunlarla birlikte The Universal Church of Truth'un bir rahibi olan Autolycus'un otuzuncu yüzyıldaki Guardians of Galaxy serüvenlerindeki Spirit of Vengeance olarak ekibe katılması, iki bin doksan dokuz evrenindeki Ghost Rider iki bin doksan dokuz ki onu ilgili videoda ayrıca geçeceğim. on dokuzuncu yüzyılda yaşayan ve kayınpederi Mephisto'ya tapan Noble Kale, bazı değinilmezse ayıp olur Ghost Rider'lar. Şimdi ağır toplara geçelim. Birçok adını bildiğimiz Ghost Rider'dan önce beyaz atlı bir Ghost Rider vardı. İsmi Carter Slade olan bu Ghost Rider'ı ilk kez bin dokuz yüz altmış altı yılında Ghost Rider sayı birde görüyoruz. on dokuzuncu yüzyıl Amerika'sında yaşayan bir öğretmen. Bir yolculuk esnasında Amerikan yerlisi kılığına bürünmüş, sağa sola saldıran bir grup eşkıyayı durdurmaya çalışırken vuruluyor. Yerliler onu buluyor, ölümden geri çağırıyor ve Büyük Ruh adıyla geçen bir güç onu adalet için savaşacak Ghost Rider'a çeviriyor. Beyaz kıyafetleri var ve on dokuzuncu yüzyılda yaşadığı için motosikletle değil atıyla yolculuk ediyor. Silahlarından mistik güçlerle bezenmiş enerji saldırıları yapabiliyor. İsmi Phantom Rider olarak da geçiyor. Ve bin dokuz yüz yetmiş iki. bin dokuz yüz yetmiş iki yılına geldiğimiz zaman şüphesiz bugün en popüler Ghost Rider'la tanışıyoruz. Marvel Spotlight sayı beşte tanışıyoruz Jonathan Blaze'le. Blaze babası gibi bir motosiklet dublörü ve gösteri uzmanı.
Babası o gençken ölüyor. Annesi de evi terk ediyor. Üvey ailesiyle mutlu bir şekilde büyürken üvey babasının kanser olduğunu anlayınca yaşaması için Mephisto ile anlaşıyor. Üvey babası motosiklet kazasında da olsa yine de ölüyor. Ama Blaze Ghost Rider güçlerini almış oluyor. İlk başlarda gücünün nereden geldiğini anlamıyor. Ama zamanla Mephisto'nun onun bedenine musallat ettiği Zarathos isimli iblisten geldiğini fark ediyor. Zarathos, Mephisto'ya meydan okumuş olan bir çeşit ruh çalan iblis. Mephisto onu yenmişti. Ondan sonra Zarathos Mephisto'nun maşası oluyor ve Mephisto da canlıların bedenine Zarathos'u yerleştiriyor. Sanıyorduk yıllardır. Fakat yakın zamanda aslında bütün bu Ghost Rider olayının cennetin işi olduğunu anladık. Zadkiel isimli yozlaşmış gibi görünen bir meleğin cehennem güçlerindenmiş gibi davranarak dünyada bazı temsilciler seçtiğini anlıyoruz. Bu temsilciler intikam ruhları olarak geçiyor ve Jonathan Blaze de bunlardan birisi. Aslında doksanlı yıllarda bunun ipuçlarını veriyorlardı. Dolayısıyla Ghost Rider konseptini anlayabilmek için birçok farklı kavrama ve karaktere bakmak gerekiyor. Zarathos isimli iblis, Spirit of Vengeance ekibi, Zadkiel adlı melek, tüm bunların geçmişi, Mephisto'nun olaylara etkisi, Jonathan Blaze'in soyundaki anne tarafından gelen yirmi bin yıllık lanet. Bunların hepsi Ghost Rider'ı net anlamak için kavramlar ve Ghost Rider kimdir içeriğinde hepsi gelecek. Ama bu içeriğin konusu bunlar değil. Dolayısıyla genel geçer geçmişle şimdilik yetinelim. Yakın zamanda Mephisto'nun boyutunu ele geçirecek kadar güçlenen Blaze'in standart olarak da güçleri oldukça fazla. Ghost Rider'a dönüştüğü zaman süper insan gücü, dayanıklılığı, çevikliği hepsini kazanıyor. Hemen hiçbir silahtan zarar görmüyor. Cennette inşa edilen silahlardan zarar görüyor. O noktada da korkunç güçlü iyileşme özelliği devreye giriyor. Kafatası patlasa bile iyileşiyor. Cehennem ateşi yaratabiliyor. Bu ateşte cansız malzemelere hayat verebiliyor. Saldırı için ateş topları yaratabiliyor. Savunma amaçlı kalkanlar üretebiliyor. İsterse bulunduğu alanda ateş kasırgası yaratabiliyor. Canlıların günahlarını yok edebiliyor. İstediği canlıyı günahsız yapabiliyor. Ama genelde günahlarını canlıların yüzüne vurarak onları duygusal çöküntüye sürüklemeyi tercih ediyor. Canlıların ruhlarının iyilik kötülük durumunu tespit edebiliyor. İstediği canlıları ruhsuz zombiler haline getirebiliyor. Şeytani büyüleri etkisiz hale getirebiliyor. Farklı boyutlara kapı açabiliyor. Bedenini büyütüp küçültebiliyor. Mephisto'nun tahtında olduğu dönemde iblisleri kontrol edebiliyor. Bunların yanında şüphesiz en güçlü silahı kefaret bakışı. Bu bakışta canlıların tüm günahlarında yarattıkları ızdırapları yaratan kişiye yaşatıyor.
iki bin on dört yılından itibaren bunu bakmadan da yapabilir hale geldi. Fakat bu ızdırap vermekten hoşlanan canlılara karşı etkili bir silah değil. Farklı bir bakış saldırısı da Damnation Stare olarak geçiyor. Bu bakışta da iblisleri cehenneme geri gönderebiliyor. Fakat bunun ciddi bir yan etkisi var. İblislerdeki kötülükleri kendinde topluyor ve çok ciddi bir yozlaşmaya neden oluyor. Silah olarak kullandığı cehennem ateşi kaplı bir zinciri var. Zincire düşünerek emir vermesi, kontrol etmesi için yeterli. Zayıflıkları ise yozlaşma riski, cennet kaynaklı silahlar ve büyüler, Zarathos'suz gücünü yitirmek olarak sıralanabilir. bin dokuz yüz doksan yılına geldiğimiz zaman yeni Ghost Rider serisinde yeni bir intikam ruhuyla tanışıyoruz. Daniel Ketch, Ghost Rider sayı bir. Daniel Ketch aslında Johnny Blaze'in kardeşi ama bebeklik döneminde o ve kız kardeşleri başka bir aileye verilmiş ve evlatlık olarak büyümüşler. Bir çete çatışmasında kız kardeşi yaralanınca birden Ghost Rider'a dönüşerek gizli kimliğini keşfetmiş oluyor. O çete üyeleri tek tek avlarken kimliğini keşfeden iblis güçleri kız kardeşini öldürüyor. Bu noktadan itibaren de Danny iblislerin peşine takılıyor. Zaman içinde kardeşi olduğunu anlayıp Blaze'le bir araya geliyorlar. Genelde araları iyi olsa da kimi zaman birbirlerine girdikleri oluyor. Yozlaşmış bir büyücü olan Belasco'nun uğraşıyla iki bin on dokuz itibariyle intikam ruhu Spirit of Vengeance halinden çıkıp yeni bir hale bürünüyor. Bu türün ismi Spirit of Corruption, yani yozlaşma ruhu olarak geçiyor. Ghost Rider güçleri artık yok. Onun yerine Corruption güçleri var. Süper insan gücü, çevikliği ve dayanıklılığı var. İyileşme gücü var ama Ghost Rider kadar yüksek değil. Kılıcı Blight Blade bir Ghost Rider için büyük bir tehlike arz ediyor. Ayrıca bu kılıç canlılardaki yozlaşmaları saplıyor. Saplandığı zaman da o yozluk içten dışa o canlıyı yakıyor. Bu şekilde Johnny Blaze'i bayağı bir yakmışlığı vardı. bin dokuz yüz doksan iki senesine geliyoruz. Ghost Rider sayı yirmi birde Michael Badilino isimli gençle tanışıyoruz. Yaşamı boyunca hep felaketlerle yüzleşecek olan bir Ghost Rider adayı. Michael'ın tüm ailesini Mephisto'nun hile hurdasıyla Johnny Blaze maalesef öldürüyor. Michael da durum bu olunca Blaze'den nefret ediyor ve onu öldürmek istiyor. Mephisto ile anlaşıyor. Böylece yepyeni bir Ghost Rider doğmuş oluyor. Fakat ismini intikam manası taşıyan Vengeance olarak duyuruyor. Yani ona Ghost Rider demiyoruz. Blaze ve Danny ile sıkça savaşsa da sonunda Mephisto'nun kelek yaptığını anlayıp kahramanlık yolunu seçiyor. Ama o da çok sürmüyor. Zira Ghost Rider güçlerini kazanmakla saplantılı bir villain'ın eline düşüyor. Tutsak kaldığı dönemde kafayı yiyor. Kaçmayı başarınca da akli dengesinin kurbanı olup önce arkadaşlarını ardından kendisini öldürüyor. Temel Ghost Rider güçlerine sahip, fiziksel olarak onlar kadar güçlü değil.
Bizim yılımızda iki bin yedi ama Marvel Comics tarih çizgisinde on dokuzuncu yüzyıla gidiyoruz. Ghost Rider Trail of Tears isimli seride Amerikan İç Savaşı'nda Travis isimli bir askeri eski bir köle olan Caleb'ın kurtardığına şahit oluyoruz. İkili dost oluyorlar ve savaş sonrası yolları ayrılıyor. Eve döndüğü zaman Caleb ve ailesi ırkçıların saldırısında ölüyorlar. Bir zaman sonra Caleb Ghost Rider olarak geri dönüyor. Önce ailesini öldürenlerin peşine düşüyor. Sonra da bu tür suçları işleyen herkesin. Dostu Travis de tek ebedi arkadaş olarak kalıyor. Çok uzun zaman Marvel evreninde durmasa da Garth Ennis'in etkisiyle en ürkütücü Ghost Rider'lardan biri olarak tarihe geçiyor. Güçlerinde farklı olarak ölüleri kontrol etme özelliği görüyoruz. iki bin sekiz yılında Ghost Rider sayı yirmi birde Villian bir Rider'la tanışıyoruz. Kowalski'nin ilk adı belli değil. Bir şerif yardımcısı. İnsan yiyen bir manyağı yakalamak isterken Johnny Blaze'in müdahalesiyle bu cani ölüyor. Rider bununla birlikte Kowalski'nin de günahlarını yüzüne vurup ona da işkence ediyor. Bu noktadan sonra Kowalski Rider'a ceza vermek istiyor ama güçlerinden dolayı çaresiz kalıyor. Yoz bir melek Kowalski'nin durumunu öğreniyor ve ona cehennem ateşi mermileri taşıyan bir pompalı tüfek veriyor. Kowalski bu tüfekle Blaze'i vuruyor. Fakat işler planlandığı gibi gitmiyor ve Danny Ketch'in karışmasıyla Blaze'in bazı güçleri Kowalski'ye geçiyor. Blaze'e bir süre bela olsa da Ghost Rider'ların dünyasından ayrılıyor ve iki bin yirmi bir itibariyle Baron Zemo ile birlikte. Temel Ghost Rider güçlerinden farklı olarak kefaret bakışı yok. Onun yerine Pollution Stare yani kirlilik bakışı var. Bu bakış ile kişinin içindeki kötülüğü o kadar güçlü hale getirebiliyor ki içindeki kötülük canlıyı içten dışa yiyip öldürüyor. iki bin on bir yılındayız, ana evrenden uzaklaşıyoruz. Dünya on bir bin altı yüz otuz sekizdeyiz. Incredible Hulk's Annual sayı birde Örümcek Adam'ı bir Ghost Rider olarak görüyoruz. Bu dünyanın Örümcek Adamı Amazing Spider olarak geçiyor. Kendi dünyasını korumak için Ben amca ile birlikte çoklu evrende dolanıyorlar ve diğer örümcek adamların güçlerini emiyorlar. Böylece dünyasını savunabilmek için aşırı güçlü oluyor. altı yüz on altının Peter'ını da kendi evrenine kaçırıp gücünü emmek istiyor. altı yüz on altı Peter ne yapıyor, ediyor, yolunun yol olmadığı konusunda Amazing Spider'ı ikna ediyor. Ama Ben amcayı edemiyor ve amcamız altı yüz on altı Peter'ı öldürmek istiyor. Amazing Spider onu korumak isterken ölüyor ve cehenneme gidiyor. Devreye on bir bin altı yüz otuz sekizin Doctor Strange'i giriyor ve onu cehennemden Ghost Rider olarak geri getiriyor. Çok bir olayını görmüyoruz açıkçası ama Örümcek Adam Ghost Rider karışımını bu listeye dahil etmeyeni döverler.
Güçleri altı yüz on altı Örümcek Adam ve altı yüz on altı Ghost Rider'la benzer diye tahmin ediyoruz. Yine iki bin on bir altı yüz on altıya geri döndük. Ghost Rider'ın o seneki yeni serisi sayı bir itibariyle kadın bir Ghost Rider'la tanışıyoruz. Alejandra Jones'un babası bir insan kaçakçısı. Kızını da Güney Amerika kaynaklı bir organizasyona satıyor. Korkulan olmuyor. Anlıyoruz ki bu grup Ghost Rider'lar yetiştiriyormuş. Başlarında ilk insan olan Adem var. Adem Jones'u mükemmel bir Ghost Rider olarak yetiştirdikten sonra Blaze'i ünvanı teslim etmesi için ikna ediyor. Blaze de zaten dünden razı olduğu için o andan itibaren Alejandra yeni Ghost Rider oluyor. Özellikle bir Ghost Rider olarak eğitilmiş olduğundan potansiyel olarak en etkili Rider olabilirdi. Fakat öğreniyoruz ki Adem'in esas planı tüm insanlıktan günahları temizlemekmiş. Bunun için de onları düşünmeyen varlıklara çevirmek istiyor. Bunu öğrenen Blaze güçlerinin bir kısmını geri alınca Jones'un güçleri düşüyor ve Ghost Rider yolundan uzaklaşıyor. Güney Amerika'da bir köye yerleşiyor ve orada yaşamaya başlıyor. Ama kodeksini çalmak için saldıran Carnage tarafından öldürülüyor. Kefaret bakışı dahil tüm güçler vardı Alejandra'da. iki bin on iki yılında Venom sayı on üçteyiz. Bomba bir güç birliği tek bünyede toplanıyor. Circle of Four isimli serüvende Blackheart yani Mephisto'nun oğlu kendi cehennemlerini dünyaya taşımak için bir boyut kapısı açıyor. Karşısında da dört kahramanımızı buluyor. Red Hulk, Alejandra Jones Ghost Rider, X yirmi üç ve Agent Venom. Kahramanlarımız Blackheart'ı biraz yavaşlatsalar da kalabalık ordularına karşı şansları kalmıyor ve feci dayak yiyorlar. Sonunda da Agent Venom hiç istemediği bir şey yapıyor ve simbiyotunu paylaşıyor ekiple. Simbiyot Red Hulk, Ghost Rider ve Agent Venom'u tek bünyede topluyor. Dolayısıyla hoş geldin Red Hulk Ghost Rider. Çizgi romanda çok uzun kalmıyor ama en havalı ve güçlü Ghost Rider'lardan biri oluyor. Blackheart'la birebir mücadele edebilecek kadar güçlü. Bunların yanında temel Rider, Red Hulk ve Venom özelliklerinin hepsini barındırıyor. Günümüze yaklaşırken ana evrendeki en yeni Ghost Rider'ı All New Ghost Rider sayı birde iki bin on dört senesinde tanıyoruz. Robbie Reyes ekonomik durumu iyi olmayan ve kardeşine bakmakla sorumlu genç bir adam. Başarılı olduğu araba kullanma konusundan para kazanmak için yasa dışı yarış işlerine bulaşıyor. İyi de para kazanıyor. Ama bir gün arabasının bagajındaki nereden çıktığı belli olmayan uyuşturucuyu almaya çalışan bir takım asker görünümlü tipler onu öldürüyorlar ve hikayesi orada başlıyor. Anlıyoruz ki arabada karanlık bir ruh varmış. Bu karanlık ruh Robbie'nin cani amcası Ellie'ye ait. Bir süre mücadele etseler de sonunda anlaşıyorlar ve kontrol Robbie'de olmak üzere Ellie ona güçler veriyor. Yani Reyes'in Ghost Rider'ı aslında bir Spirit of Vengeance değil, şeytani bir ruhun gücü.
Robbie farklı olarak motosiklet değil araba kullanıyor. Temel Ghost Rider güçlerinin yanı sıra kefaret patlaması yaratabiliyor ve geniş bir alanı tarayabiliyor bu şekilde. Suçlu öldürdükçe içindeki cani coşuyor, bu da güçlenmesine neden oluyor. Arabası sayesinde bazı ekstra güçler de kazanıyor. Bagajından kapı açarak cehennemden kollar çıkarabiliyor. Arabasındayken ölülerle iletişim kurabiliyor. Bunun dışında her aracı kendi cehennem aracına çevirebiliyor. Celestial zırhını bile bu şekilde yapmıştı. Kendisini bir Ghost Rider değil, Avenger olarak görüyor. Bir de bonusumuz var. Non-canon bir tane ekleyelim. Thanos iki bin on yedideki serisinde dünyadaki herkesi öldürüyor. Punisher cehenneme gidiyor ve Mephisto'ya dünyanın intikamını almak için ona güç vermesini söylüyor. Anlaşıyorlar ve Thanos'u öldürmek için dünyaya dönüyor. Ama dünyanın işi çoktan bitmiş ve Thanos başka yerleri mahvetmek için uzaklarda. Punisher da onu bulmak için evrenleri dolanmaya başlıyor. Bu gezi o kadar uzun sürüyor ki Frank kafayı yiyor ve her şeye espriyle yaklaşan Deadpool benzeri sarkastik biri haline geliyor. Sonunda Thanos'u bulsa da onunla savaşmak yerine ona katılmayı seçiyor ve Silver Surfer tarafından öldürülüyor. Tarihten bir sayfada bin dokuz yüz altmış altı yılındayız. Fantastic Dörtlü'den Reed Richards negatif zona giriyor. Ve bir foto kolaj çalışması görüyoruz. Bu Jack Kirby'nin çizgi romanda kullandığı ilk foto kolaj çalışması değil ama tam sayfa olarak kullandığı ilk foto kolaj çalışması. Bu sayfa çizgi romanda sürrealizm ile pop art'ın sentezi olarak yorumlanıyor. Bu tarzı sonradan kullanan birçok sanatçıya da kapıyı açan bir sayfa oluyor. Başka bir içerikte görüşmek üzere, hoşça kalın.